Mutlu musunuz?
Yok hayattan mutlu değilim. Neden mutlu değilim? Çünkü geçim derdi çok zor. Bir kere aldığımız maaşlar bizi geçindirmeye yetmiyor. İki tane çocuğum var. Ee, Ev kira değil ama yine de geçinemiyoruz. Yalan yok. Aylık beslenme giderimiz nereden baksak 2000 lira. Şimdi elektrik, su var. Telefon faturaları var. O yüzden gerçekten zorlanıyoruz geçinmekte.
Mutlu ve huzurlu olmak için ihtiyacınız olan şeyler nelerdir?
Ha, Birincisi maddi olarak rahatlık olması lazım. Şimdi bizi e, geçindirecek kadar bir para almamız lazım. Normalde asgari ücrete çalışan bir insandım ben. E, para yetmeyince ister is- istemez insan psikolojik olarak sıkıntıya düşüyor. Mesela çocuğum var, çocuğum bir şey istediği zaman temkinli olarak acaba alabilecek miyim, alamayacak mıyım onu düşünüyorum. Eşim mesela en basitinden bir elbise alacak. Acaba yetecek mi paramız, yetmeyecek mi, yarın ne olacak? Sürekli bunları düşünmekle geçiyor ömrümüz.
Mutlu musunuz?
Ya ben mutluyum, hayatımdan memnunum. Ben zaten Almanya'da yaşıyorum 4 yıldır. 28 yaşındayım. 24 iken Türkiye'den ayrıldım. Üniversiteyi burada bitirdim ben. Şimdi turistik olarak geldim. Ee, oradaki yaşam şartı, sosyal ilişkilenme biçimleri olsun buraya göre tabii çok çok daha mutlu edici olduğu için hayattan oldukça memnunum.
Peki mutluluğunuzun formülü nedir?
Bu çok şey oldu ya, çok derin bir soru oldu. E, Çok derin bir cevap veremem fakat ha, Türkiye'deyken e, çok stresli bir yaşam yaşıyordum ben. Özellikle maddi açıdan çok sıkıntıdaydım. E, 4 yıl önce ayrıldım. Orada bir düzen kurdum. E, orada ha, iyi gidiyor yaşamım. İşte buradan giden çok insan var. Hem önceden tanıştığım hem orada tanıştığım. Biz oradaki küçük community olarak gayet memnunuz.
Mutlu musunuz?
Hanımefendi e, kendi adıma mutlu olabilirim ama toplum adına mutlu değilim.
Peki bu mutsuzluğunuzun sebebi nedir?
Mutsuzluğumun sebebi gençlere, insanlara, topluma baktığım zaman yani Z kuşağı dediğimiz, genç grubu dediğimiz insanlarda geleceğe dair bir umut görmediğim için mutlu değilim. Onların önünde ağırlıklı bir işsizlik konusu olduğu için mutlu değilim.
Mutlu ve huzurlu olmak için neye ihtiyacınız vardır?
Kendi adıma yine söylemiyorum, toplum adına söylüyorum. Toplumu huzuru toplumu huzurlu görebilmek için e, huzurlu olmak için toplumu huzurlu görebilmek gerekiyor. Toplumu da huzurlu görebilmek için yani insanların e, maddi olarak sıkıntılarının aşılmış olması gerekiyor ki ondan sonra insanlar kendi aralarında bir mutluluğun e, gidişatını görsünler.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyum belli olmuyor ama gözlerimden.
Peki mutluluğunuzun formülü nedir?
Formülü bir şeyleri sorun etmemek, güzel yaşamak.
Mutlu musunuz?
Mutluyum.
Peki mutluluğunuzun formülünü söyler misiniz?
Mutluluğun formülü kendinle ilgili zaten. Küçük şeylerden de mutlu olabiliyorsun. Mutsuz olmak istersen ekonomik olarak da mutsuz olabilirsin. Aşk hayatında da mutsuz olabilirsin. Kendi kendine yetiyorsan mutlu olabiliyorsun bence.
Mutlu musunuz?
Yani şimdi mutluluk kelimesini hani sadece ben mutlu muyum derseniz mutluyum. Ama mutlu olmak bence toplum olarak, ülke olarak mutlu olmak gerekir. Ee, küfürsüz konuşmak gerekirse bu iktidar gitmeden sizlerin özellikle gençlerin ben ileride mutlu olabileceğine asla inanmıyorum.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyum. O zamanlar bir beyaz eşya alabilmek için 3 sene 4 sene çalışırdık. Bir beyaz eşya alamazdık. Bugün elhamdülillah her şey var. Her şey bol. Buna rağmen eğer mutsuzluk diyorlarsa başka şeyler arasınlar arkada. Bize bu mutsuzluğu aşılayanlar kimler? Dış güçler ve onların içindeki yardımcılarıdır. Ekonomik bir savaş açmışlar Türkiye'ye. Aslında bizde her şey bol. Almanya'dan Avrupa ülkelerinde çalışanlar bak geliyor bazen röportaj yapıyorlar. Aynen sizin gibi. Orada biz bu mutluluğu bulamıyoruz diyorlar. Maaşımız fazla ama biz bu aldıklarınızı alamıyoruz diyorlar. Biz burada alıyoruz. Allah'a şükür bulabiliyoruz.